İş arayanları hemen İşkur'a yönlendiriyorsunuz. İnsanlar iş beğenmediğinden dolayı işsiz. İş bulamadığından dolayı değil.
İş beğenmezlik mi var, işsizlik mi var tartışması devam ederken Amasya Valisi Mustafa Masatlı tartışmalı sözlere imza attı.
Amasya OSB'ye gittim. Amasya OSB'de bazı fabrikalara gezdim. Arkadaşlar mermerde çalışacak eleman bulunmuyor. Ve yaklaşık 4000 TL'ye yakında maaş veriyorlar ve bu sigorta. Hatta bayanlara bile biz iş verebiliriz dediler. Yani küçük ölçekte çok ağır olmayan, ondan sonra bayanların yapabileceği işleri de verebiliriz dediler.
Vali Mustafa Masatlı organize sanayi bölgesinde çalışacak eleman bulunamadığını iddia etti.
İş arayan varsa gönder. Şu anda mermerle ilgili şey var. Ciddi derecede açık var. Yani eleman bulamıyorlar, bilginiz olsun. Tamam. Yani ben iş arıyorum bulamadım falan değil. Yani insanlarımız iş arıyor ama tabii Türkiye çok gelişti. Çok gelişti, değişti. Hayat standartı çok yükseldi.
Kent merkezindeki köylerin sorunlarının konuşulduğu muhtarlar toplantısında bu sözlere imza attı. Bu sözler tartışılırken herkesin masa başı iş aradığını söyledi.
Bu memlekette her şeye ihtiyaç var. Ya ülke, memleket, devlet aynı bir bünye gibidir yani. Toplumda her işin bir karşılığı var. Ona da ihtiyaç var yani.
Salgın sonrası işten çıkarma yasağı denilen uygulamayla birlikte yüz binlerce emekçi ücretsiz izne çıkarılmış. Emekçiler bu dönemde işsizlik fonundan açlık sınırının yarısı kadar bir ücret alabilmişti. Söz konusu uygulamanın sona ermesi sonrasında patronlar en az 518 bin kişiyi işten çıkardı.